Bismillahirrahmanirrahim. İmam Buhari'nin sahihinden hadisler okumaya devam ediyoruz. En son on yedinci babta kaldık. Bak, bab başlığımız İzâ lem yekunil İslamu alel hakikati. Şayet İslam hakikat üzere değilse, gerçekçi değilse ve kâne alel istislami, istislam üzere ise, teslim olmakla sınırlı kalan bir şey ise avil havfi minel katli yahut öldürülmekten korku dolayısıyla gerçekleşmiş bir İslam ise diye bab başlığı açmış İmam Buhari. Sonra da Cenab-ı Hakk'ın şu ifadesini, şu ayeti konuya dair e, vermiş. لِقَوْلِهِ Teala, Hak Teala'nın şu sözü dolayısıyla قَالَتِ الْاَعْرَابُ آمَنَّا. Arap, Bedeviler, Araplar dediler ki آمَنَّا, iman ettik. Kul, de ki lem tu'minu, iman etmediniz. Velakin kulu eslemna. Siz ancak bizler teslim olmuşuz deyin. وَلَمَّا يَدْخُلِ الْاِيمَانُ فِي قُلُوبِكُمْ diye devam ediyor ayet-i kerime. Ayette Cenab-ı Hak Arap Bedevilerin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında otoritesini genişlettikçe ona tabi olduklarını, bir kısmının Hazreti Peygamber'den korku, korkarak, diğer bir kısmının da Hazreti Peygamber'i yahut mesajını daha doğru dürüst anlamadan yaygın bir katılım olduğu için arada katılanlar oldu. Ayette Arap'tan böylelerine işaret ederek Cenab-ı Hak, onlar dediler ki amenna, iman ettik. Sen onlara de ki hayır, iman etmediniz. Siz ancak teslim oldunuz. Dolayısıyla henüz iman kalbinize girmiş değil. İmam Buhari buna dair bir bab başlığı açmış. فَاِذَا كَانَ عَلَى الْحَقِيقَةِ, eğer hakikat üzere olsa İslam, o zaman فَهُوَ عَلَى قَوْلِهِ جَلَّ ذِكْرُهُ, o zaman Cenab-ı Hakk'ın şu ayetteki kastettiği İslam gibi olur. İnne dîne indallâhil İslamu. Muhakkak ki din Allah katında İslam'dır. İmam Buhari'nin bu bab başlığından anlıyoruz ki o İslam'ı hem hakikati üzere, yani gerçek bir İslam e, olarak anlıyor, hem de yine aynı kelimeyi sözde henüz kalbe imanın e, inmediği yahut derinleşmediği bir İslam olarak da görebiliyor. yirmi yedinci hadis. Haddet
Halis hocam bir şey söyleyebilir miyim? Arkadaşların bir talebi var. Diyorlar ki yani böyle çok hadis okuyup gitmeyelim de.
Hı hı.
Mesela üç tane olsun ama hocam bize onu şey yapsın.
Daha fazla yorulmasın.
Yorumla hocam. Böyle bir talepleri var.
Yani o yorumu da harekete geçirmek için isterseniz karşılıklı olsun. Belki farklı yorumlar, farklı şeyler olur.
Yani belki daha iyi olur ama ona biraz daha devam edin, ondan sonra bilmiyorum yani siz bilirsiniz.
Tamam. Veya başka türlü istifhamlar olur.
Hayır, ben çok katılırım da.
Ha, katıl sen. yirmi yedinci hadis. Haddetena Ebu'l Yemani. Ebu'l Yaman bize anlattı. Kale dedi ki, Ahbarena Şuaybun, bize Şuayb haber verdi. Aniz Zuhri'yi, o da Zühri'den. Kale dedi ki, Ahbareni Amir ibn Sa'd ibn Ebi Vakkas'in, bana Amir bin Sa'd bin Ebi Vakkas haber verdi. An Sa'din, o da Sa'd'dan yani babasından radıyallahu anhu. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem, a'ta rahtan, bir kalabalığa bir şeyler dağıtıyormuş Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ve Sa'dun calisun, Sa'd da oracıkta oturuyor. Sa'd bin Ebi Vakkas. Fetereke Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem raculen. Hazreti Peygamber o kalabalığa, on kişi olabilir. Rahat dedikleri on kişiden az diye tasavvur ediliyor. Onlara bir şeyler dağıtırken içlerinden birini atlamış, ona vermemiş. Sa'd diyor ki, huve a'cebuhum ileyya. Yani bana sorsan içlerinde en iyisi o adamdı. Fekultu dedim ki, ya Resulallah, ey Allah'ın elçisi, mâ leke an fulanin, falancaya neden vermedin? Fevallahi inni le arahu mu'minen. Allah'a yemin olsun ben onu mümin biri olarak görüyorum. Fekale, bunun üzerine Hazreti Peygamber demiş ki, ev muslimen veya Müslüman diye bir saplama yapmış adamın sözüne. Yani mümin demeyelim de Müslüman desek sanki daha iyi olur gibi Hazreti Peygamber'in bir itirazı var. Ne dağıtıyor Hazreti Peygamber? Demek ki bu Hazreti Peygamber'in veya İslam toplumunun zenginlik dönemine tekabül ediyor. Kalpleri telif olunacak kimseler, müellefi kulüp dediğimiz, bunlar yeni iman edecek yahut yeni iman etmiş kimseler, sallallahu aleyhi ve sellem onlara yardım ediyordu. Elinde ne varsa dağıtıyordu. Onlar da bundan hoşlanıyorlardı. Bu İslam'ın yaygınlaşmasında, civarda daha hızlı e, ilerlemesinde etkili oluyordu. Ayette de buna dair e, sadakaların onlara verilebileceğine dair ifade var. İçlerinden birine vermemiş Hazreti Peygamber. Ee, Sa'd bin Ebi Vakkas da yani ben onu mümin biri olarak görüyorum, niye onu atlıyorsun dediğinde, yani Müslüman desek demiş Hazreti Peygamber. Fesekettu kalilen. Sa'd diyor ki biraz sustum.
ثُمَّ غَلَبَنِي مَا أَعْلَمُ مِنْهُ. Sonra e, yine içimdeki o yaklaşım bana baskın geldi. Yine eski sözüme döndüm. فَعُدْتُ لِمَقَالَتِي فَقُلْتُ, dedim ki مَلَكَ عَنْ فُلَانٍ, niye ona vermedin? Demek ki yani cevaptan Hazreti Sa'd şey yapmamış, tatmin olmamış. O adama verilmeyişi bayağı ona bir e, tesir etmiş, içine dert olmuş. Tekrardan Hazreti Peygamber'e niçin ona vermedin? فَوَاللّٰهِ اِنِّي لَأَرَاهُ مُؤْمِنًا. Allah'a yemin olsun ki ben onu mümin biri olarak görüyorum demiş Hazreti Peygamber'e. Fekale, bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine aynı ifadeyle ev muslimen veya Müslüman desek demiş. Sa'd diyor ki ثُمَّ غَلَبَنِي مَا أَعْلَمُ مِنْهُ فَعُدْتُ لِمَقَالَتِي. Zaman geçti. Yine benim içime o dert oldu. Adama niye vermedi diye. Ben sözüme yine geri döndüm. فَوَعَدَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ben aynı şeyleri söyledim. Hazreti Peygamber de aynı şeyleri söyledi. ثُمَّ قَالَ, sonra şunları ekledi. Dedi ki Ya Sa'du, ey Sa'd, İnni la'u'tir racula, muhakkak ki ben bazen bir adama veriyorum. Ve gayruhu ahabbu ileyye minhu. Diğer, diğeri bana daha sevimli geliyor. Yani vermediğim daha sevimli oluyor. Bazen ben götürüp hiç böyle istemediğim tipte adamlara veriyorum. Neden? Haşyete en yekubbahu'llahu finnâr. Allah'ın onu ateşte ters yüz etmesinden korkarak, ateşte onun burnunu sür, yere sürtmesinden korkarak bu endişeyle götürüp bazen bazen diyorum istemediklerime veriyorum. Bana daha sevimli gelen kimselere vermiyorum demiş sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle demek ile <clears throat> öyle anlıyorum ki Hazreti Peygamber'in gözünde de Hazreti Sa'd'ın gözünde iyi görünen o adam, sevimli görünen o adam Hazreti Peygamber'e de sevimli geliyor. Fakat o ben yani bana sevimli gelenlere iyi, hoş, iyi durumda olduğunu tahmin ettiklerime değil, diğerlerine ben zaten veriyorum demiş Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu da bunu da e, enteresan bir gerekçeye bağlamış. Yani sevdiğim veya hoşlandığım, iyi durumda olduğunu gördüğüm kimselere vermekten imtina ediyorum. Zira bunu verdiğim zaman korkuyorum ki Allah bununla onlara e, azap eder. Yani buradan ne yorum çıkarılabilir? Sallallahu aleyhi ve sellem ya o verdiği parayla o kimselerin <clears throat> e, durumlarında olumsuz bir etki oluşturacağını düşünüyor.
Çünkü malın insanda belli bir taşkınlık, belli azgınlığa doğru bir e, meyil oluşturabileceği. Yani sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesi böyle. Ben ona vermiyorum, diğerlerine veriyorum. O vermediğim kimse daha sevimli olabiliyor. Daha hoş, iyi durumda olabiliyor. Çekincem şu, korkuyorum ki Allah ona ateş ile azap eder. Yani mal edinmenin ve malın her halükarda insana zarar verdiği gibi bir telakki olmasa da malın insanlarda belli bir e, istikbar oluşturduğu yahut belli bir müstagnilik, e, ihtiyaçsızlık durumu dolayısıyla kullukta problem meydana getirdiği de bir vaka. Ayette Cenab-ı Hak kella innel insane la yatgâ. İnsanoğlu kolay kolay taşkınlık etmez. En ra'âhu istaghnâ. Kendisini müstagni görmedikçe. Müstagni görmesi artık ihtiyaçsız veya daha az ihtiyaçlı. Kendi kendine yeter buldu mu, ayağını yere sağlam bastığını düşündüğü, gelecek günlere yönelik garantilerini aldığı, bana artık sıkıntılar kolay kolay isabet etmez, gelirim sağlam, ondan sonra etrafımda güvenceler var şeklinde bir e, zemin buldu mu insan, istikbara, Cenab-ı Hakk'ı takmamaya veya ona karşı kayıtsız olmaya daha elverişli hale gelir. Ayetten bu anlaşılıyor. Ama bu mutlak mıdır? Her mal insanı taşkınlığa mı sürükler? Her mal insanı Cenab-ı Hakk'ı tanımamaya mı sürükler? Ee, elbette her mal insanı Cenab-ı Hakk'ı tanımamaya, tanımaya sürüklemez ama bir noktayı geçerse yine aynı yere sürükler. Ona dair de şu ayet delildir. Cenab-ı Hak diyor ki وَلَوْلَا أَنْ يَكُونَ النَّاسُ اُمَّةً وَاحِدَةً. İnsanların hepsi tek bir ümmet olacak olmasaydı لَجَعَلْنَا لِمَنْ يَكْفُرُ بِالرَّحْمَنِ لِبُيُوتِهِمْ سُقُفًا مِنْ فِضَّةٍ وَمَعَارِجَ عَلَيْهَا يَظْهَرُونَ. Rahman'ı yok sayanlar, Rahman'ı görmezden gelenler için, yani Allah tanımazlar için bizler gümüşten, altından, kerevitten evler, barklar verecektik, verirdik. Ama bunu yaptığımız takdirde insanların hepsi tek bir ümmet olurdu. Yani tek tip insan olurdu. Hepsi kafir, hepsi Allah tanımaz olurdu. Allahu Teala ayette kafirlere dünyada olabildiğince vermeyi murad ettiğini, ancak bunu sınırlayan unsurun insanların tek tip olmaması şeklinde ayette izah ediliyor. Şu halde demek ki e, müminlerin, halihazırdaki müminlerin de hepsinin satılabileceği, satılacağı, artık hayır diyemeyeceği bir rakam var, bir bedel var. Eğer Allah kafirlere bu denli yoğun verseydi ortada e, bir tek mümin dahi bulamazdın demek istiyor ayette Cenab-ı Hak. Şu halde mal bir noktadan sonra e, belli bir e, limiti aşarsa insanı e, o noktaya yine de sürükler şeklinde bir algılama çok da yanlış değil.
Hazreti Peygamber de dikkat ediyormuş. Bu adama vermeyeyim, bu adam korkarım ki bu mal ile azar, azdığı için de Cenab-ı Hak onu ateşe atar. وَرَوَاهُ Yunus'u, Yunus bu hadisi rivayet etti. Ve Salihun, Salih de bu hadisi rivayet etti. Ve Ma'merun, Ma'mer de bu hadisi rivayet etti. Ve İbnu Ahi ve kardeşimin oğlu da bu hadisi rivayet etti. Yani Ez-Zuhri, yani Zuhri. Hepsi Zuhri'den. Var mı bu hadisle ilgili herhangi bir mülahaza?
Müslüman desek diye üç defa.
Hayır, oradaki şey o değil hocam. Yani bana göre hak etmediği bir, yani mesela sadaka dağıtıyor, fakir değildir. Onun için vermemiştir. Yoksa mal niye şey yapsın ki?
Yani öyle de olabilir. Gerekçe hadiste açık değil.
Mantık olarak daha yakın olması lazım. O anlayış biraz sakat bir anlayış. Yani zenginlik Müslümanların şey değil. Zaten bu, bu hale gelmemizin nedeni de o yani. O İmam-ı Gazali'nin şeyi hocam.
Mekke'nin fethinden
Yani aynı fikir.
Yani zenginlik Müslümanın niye?
sonra
Yani helalinden olduktan sonra zenginliğin ne şeyi var? Zengin olacaksın ki ayakta durasın şimdi. Yoksa işte sürünürsün ben.
Evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sevdiğine vermediğini Mekke'nin fethinden sonra büyük bir zafer kazanılıyor şeyde.
Sana. Evet.
E, Ensar'a hiçbir şey vermiyor.
Vermiyor, evet.
Yeni Müslüman olan şeylere büyük
Hiç.
Ya o işte ama işte burada da o adam mesela yeni Müslüman, Müslüman desteklediğine göre tam iman asıl ona vermesi gerekiyor.
Yahudilere veriyor.
Normal şartlar altında. Kalbini e, İslam'a doğru yanaştırmak için ona vermesi gerekmiyor mu?
Evet.
Ona vermesi gerekiyor. Demek ki